Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Miami Downtown'dan, Bayside Marina'dan sesleniyorum. Arkamda görmüş olduğunuz alan açık bir çarşı, AVM gibi düşünün burayı. Yeme, içme, alışveriş, her şeyi bir arada bulabiliyorsunuz. Burası turistlerin en çok uğrak yerlerinden bir tanesi. Yani Miami'ye turist olarak geliyorsanız mutlaka önce Bayside Marina'yı görmenizi tavsiye edelim. Peki burada Bayside Marina'da neler var? Hemen arkamda görmüş olduğunuz restoran Bubba Gump Restoran. Forrest Gump filminden de burayı hatırlayacaksınız. Deniz mahsulleriyle meşhur. Bunun dışında arkamda görmüş olduğunuz küçük standlarda ise hemen arkamda marinadan kalkan tekne turlarının biletleri satılıyor. Parti tekneleri, Celebrity Homes Cruise dediğimiz ünlü Hollywood yıldızlarının evlerinin gösterildiği, turların yapıldığı tekneler. Bunun dışında speed turları, hız tekneleri yine hemen arkamda görmüş olduğunuz marinadan kalkıyor. Hep birlikte çarşısını gezelim. Arkamda görmüş olduğunuz çok geniş köklü olan ağaç Miami'nin meşhur ağaçlarından. Ve bu ağaç tam 110 yaşında. Bu ağacı da görmek isterseniz kocaman gölgesinde fotoğraf çekmek için harika bir alan. Arkamda görmüş olduğunuz papağanlar ise en az 13 yaşında. Ben Miami'ye ilk geldiğim senelerde yine aynı kişi, yine aynı papağanlar buradaydı. Arkamda yine görmüş olduğunuz küçük küçük standlarda ise tekne turlarının biletleri satılıyor. Onun dışında başka aktiviteleri de burada bulabilirsiniz. Çarşının içine doğru hep birlikte gidelim. Bu çarşıda her şeyi bir arada bulmak mümkün. Yeme, içme, eğlence, aktivite, her şey var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz restoran Hard Rock Cafe. Yanındaki görmüş olduğunuz dönme dolap Miami'nin simgelerinden bir tanesi Skyviews. Dönme dolapla Miami epey yukarıdan okyanus manzarasını seyredebilirsiniz. Haftanın bazı günleri şu alanda canlı müzikler yapılıyor ve inanın burası hınca hınç doluyor. Bu çarşı yılın 12 ayı 365 günü her zaman dolu. Mevsim gün fark etmiyor. Her zaman kalabalık olan bir yerdeyiz. Tekneler hemen yanımdaki alandan kalkıyor. Yeme içme, İtalyan restoranları, İspanyol restoranları, sevdiğiniz atıştırmalıklar, dondurma yiyebileceğiniz yerler, bir sürü turistik alan burada sizleri bekliyor. Buraya mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Ancak Miami sadece Bayside'dan, Downtown Bayside'dan ibaret değil. Miami Downtown'da çok güzel dönüşümler devam ediyor.
Bu alanın dışında da yine buraya çok yakın olan Miami World Center'dan birazdan bahsedeceğim sizinle. Çarşıyı biraz daha gezelim. Downtown'da yer alan güzel lokasyonlardan bir tanesi ise Bayfront Park. Burası Bayside'ın hemen yanında yer alıyor. Birçok aktiviteler, eventler ve festivaller düzenleniyor. Bu festivallerden en önemlilerinden bir tanesi ise Elektronik Müzik Festivali, Ultra Müzik Festivali.
Let's go, Ultra!
Her sene Mart ayının sonunda bu görmüş olduğunuz parkta bu festival düzenleniyor ve binlerce ziyaretçi ev sahipliği yapıyor. Dünyaca ünlü DJ'ler yine bu müzik festivaline katılıyorlar. Bayside'ın bir diğer tarafında ise Kaseya Center yer alıyor. Kaseya Center Miami'nin en popüler stadyumu. Miami Heat maçları, basketbol maçları ve bütün ünlü şarkıcıların konserlerini verdiği alan Kaseya Center. Kaseya Center'dan birazcık ilerlediğimiz zaman ise Perez Art Museum. Yine turistlerin uğrak yerlerinden bir tanesi. Çok popüler bir sanat galerisi. Onun arkasında ise Front Size Museum var. Bu da çocuklar ve gençlere hitap eden bir fen müzesi. Köpek balıklarının olduğu, bir takım fen deneylerinin yapıldığı bir müze. Buraya da eğer çocuklarınızla birlikte geliyorsanız Perez Art Museum ve Frost Museum'a da götürmenizi size tavsiye ediyorum. Miami Downtown'da dönüşüme uğrayan bölge yalnızca Bayside Marina değil, Bayside'e hemen birkaç dakikalık yürüme mesafesinde olan Miami World Center. Kocaman bir kentsel dönüşüm projesi aslında bu. Amerika'da ikinci özel büyük kentsel dönüşümü. Arkamda görmüş olduğunuz Apple mağazası yalnızca bir ay önce açıldı. Aslında burası Miami'nin 10. Apple mağazası. Ancak özelliği çevre dostu olması, %100 yenilenebilir enerji kullanıyor. Apple'ın hemen yanında ise Starbucks inşaat halinde. Çok yakın zamanda açılması bekleniyor. Onun yanında ise Lucky Strike diye bildiğimiz popüler bir bowling salonu çoktan açıldı. Biraz daha ilerlersek karşı binamızda Ray-Ban, Maple and Ash diye bildiğimiz popüler bir steak restoranı. Onun yanında yine bayanların çok sevdiği Sephora mağazası var. Miami World Center bir sene önce başladı inşa edilmeye, ancak buranın tamamlanması 2 ila 3 seneyi bulacak. İşte o zaman tamamlandığı zaman fiyatlar hiç bugün gibi olmayacak arkadaşlar. Bu nedenle size bugün buradan Miami World Center'ın çevresinden ve içinden iki tane residence'dan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Flow projesi.
Hemen şöyle döndüğüm zaman arkamda Flow Residence'ı görebilirsiniz. Burası binamız bitik halde ama teslimi 2025 Haziran ayında olacak. %30 peşinatla, kalan %70 Haziran'da tapu gününde nakit olarak ödeyebilirsiniz ya da bunun üzerinden bir konut kredisi çekebilirsiniz. Ben bu şekilde hemen almak istemiyorum, taksitli bir proje olsun derseniz ise size The Hub Residence projesini öneriyoruz. Orası ise yine hemen buraya 1-2 blok ötede günlük kiralama izni olan, Airbnb izni olan harika bir proje. Bütün bunlar için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sevgiyle kalın. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Miami'den sevgiler.